Geldim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla evcilik videosu çekeceğiz. Ben bunu tek başıma çekemem çünkü arkadaşım da yok evde. Babamla çekeceğiz. Hadi babacığım.
Merhaba kızım.
Merhaba.
Merhaba çocuklar. Bu Can.
Ben de benim kızımsa Gül.
Gül merhaba. Can merhaba.
Merhaba. Merhaba. Benim adım Gül.
Merhaba Gülcüm. Ne yapıyorsun? Tanıştığıma memnun oldum. Benim adım Can.
Dur ben şöyle ayağa kalkayım.
Ben 4 yaşındayım.
Dur ayağa kalkayım. Ay nasıl kalkacağım? Dur ben seni alayım hemen şöyle ayağa.
Ne yapıyor ya öyle?
Hop ben işte kalktım.
Aa, bak Gül.
Hazırım. Ben işte kalktım. Hazırım.
Ben ne kadar büyüğüm gördün mü? Senin boyuna göre. Oh, bak.
Bakalım. Ben dik değilim o yüzden.
Çünkü ben 4 yaşındayım, sen 3 yaşındasın.
Evet.
Ya gördün mü?
Hayır, ikimiz de üçüz. Bakayım senin beline.
Nasıl üçsün?
3 yazıyor.
Nasıl üçsün ya? Baksana ne kadar dev gibiyim valla.
Yok, boyun uzun olabilir ama benden büyüksün. Boyun uzun olabilir ama ikimiz de aynı yaştayız.
Senden büyüküm zaten.
Yaş, yaş.
Hayır. Ben 4 yaşındayım.
Yürümek çok zor bunlara. Ya abla sen beni yürüt olur mu? Ay, tabii ki.
Ay Allah düştüm. Ah kafam kırıldı. Beni verir misin? Ah kaldırır mısın? Ah ah ah. Gülcüm, Can şımarırken şımarırken düştü.
Çok akıllı.
İnşallah bir şeyi yoktur.
Ay al şunu.
Ver bakalım.
Donu açıldı.
Ay donu çıktı.
<laughs> Donu çıktı.
Ay donu çıktı. Al bakalım Gül'ü.
Aa bak benim kızım hiç yaramazlık yapmıyor. Aa sizin de mi jimnastiğiniz var?
Ay bizim de jimnastiğimiz var.
Ben şimdi jimnastik öğretmeniyim. Ben sana bırakmışım tamam mı çocukları? 2 dakika sizde kalabilir mi? Jimnastiğe siz de gelmek istiyordu.
Tamam gelsin.
Tamam.
Evet çocuklar hazır mıyız?
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Siz kimsiniz?
Gül. Ben onu jimnastik öğretmeniyim.
Ha, merhaba öğretmenim. Nasılsınız?
Gül sizin çocuğunuz diye hatırlamıyorum.
Babası, annesi birazcık benim götürmemi istedi.
Ha.
Dışarıda bir işleri var, hemen gelecekler.
Tamam. Hayır ablası. Ben ablasıydım ya.
Hemen gelecekler.
Hı, tamam. O zaman Gül ben ve Can'ı alayım.
Önce Gül'ü al.
Hop. Sen otur bakalım.
Evet, sonra da Can'ı al.
Önce Can'a yapacağız. Çünkü Can da 3 yaşında çünkü bakalım arkasında kaç numara yazıyor. 3. 3 yazıyor.
Hayır Can 4.
Hayır ya. 3.
Hayır 4.
Tamam. Hop. Ters taklaya başlayabiliriz.
Başla.
Şöyle ayağını düzgün tut.
Tuttu.
Vallahi. Bravo. Çok iyi.
Hop. Can aç. Can'ı şimdi oturtayım, güle başlayayım.
Evet Can bravo, çok güzel yaptın.
Cancım sen otur be. Ben yaptırdım, o yapmadı.
Cancım harika.
O istemiyormuş yapmak, sana söylemiş ama sen de ona kızmışsın.
Can'a zaten çok kızdım.
İstemiyorum ben yapmak.
Hayır Can, yapacağız. Şeye geldik, jimnastiğe yazıldık. Çok istedin. Şimdi öyle ben yapmayacağım deyip kaçamazsın. Pes etmek yok.
Fatih amca bak ne yaptı.
Aferin Gül, bravo.
Bir de bakın bana.
Vay, ne biçim hareketti ya, harika.
Öğretmenim yaptırdı bak, bir de şöyle eğiliyorum.
Oo, çok iyi ya gerçekten.
Şimdi Can'a da aynılarını, Can istemiyormuş ağlayarak. Ya Can.
Ben hiç istemiyorum.
Hadi hadi.
<laughs>
Babası pardon, elimden kaydı.
Elinizden mi kaydı hanımefendi? Çocuğun kafasını kırdınız.
Bir daha böyle giyinmiyorsun.
Ama çocuğun kafasını kırdınız yani resmen.
Şort giymiş giymesin.
Ama niye şey yaparken, spor yaparken şort giyilir yani?
Eşortman giyecek. Eşortman. Eşortman giyecek.
Oldu. Sen çocuğumu düşür, kafasını kır. Ah. Allah'ım ya, çocuk jimnastikten soğuttun ya. Ne biçim öğretmensin sen?
Ay gidin o zaman be.
Ne biçim öğretmensin sen ya?
O benim ablam.
Ablam ablam da yani dikkatsiz ya. Çocuğun kafasını kırdı iki kere.
Ya ne yapalım?
Hayret bir şey ya. Biz çocuğumuzu emanet ediyoruz. O çocuğumuzun kafasını kırıyor. Ne biçim öğretmensin sen ya?
Ya ben gelin ablasıyım.
Hayır, nereden ablası oldun? Az önce öğretmendin.
Hem öğretmen ablayım ben.
Allah Allah. Yeter ya, öğretmen ablaymış.
Gülcüm.
Çocuğumu kırdılar. Arkadaşlar görüşürüz. Canın kafası kırıldı. Biz hastaneye gitmek zorundayız.
Şimdi ben doktorum.
Haydi öpüyorum.
Şimdi burası hastaneymiş.